Öldürdüm. Alan işte de virüs sayılıyor. Aa! Aa! Kaydın yarısını almamış. Onun için yarısından başlıyoruz. Benim eleman nerede bilmiyorum. Öldüydü en son. Daniel abinin zaten onun silahını kullanıyorum şu anda. Burada pustuydum. Burada bir kişiyi öldürdüm. Adam içeri girdi. Beni görmedi, öldürdüm. E gördü de öldürmeye yetişemedi. Gidişatın özetini söylersen bok gibi oynuyordum yani şimdiye kadar. Özet bok gibi. Adam da beni dışarıda bekliyor büyük ihtimal.
Six enemies remaining.
Ah, yanlış taraf. Virüs geliyor. Virüs mü deniyor buna? Alan işte de virüs sayılıyor. Aa, orada şerefsiz beni görmedi. Ha ha ha. La iki cephanem kaldı yalnız. Hoppa.
Five enemies remaining.
Çok sakat bir yerdeyim. Ya bu tabancayla da bir şey. Bak drone uçuruyor adam şerefsiz.
It's just us left, son.
Şu dronelara uyuz oldum.
Four enemies remaining.
La şurada ayrı bir gıcık ediyor. Hep tabanca, hep tabanca. Bu ne ya? Yeter, dört enemies. Pusarak oynayacağım çünkü kötü oynuyorum. Adam şu an var ya benim yeri yerime biliyor. Biri daha gitti.
Three enemies remaining.
Geliyor, buraya geliyor. Ya gel artık ya. Ben çıkmam, korkuyorum. Yeterince adam öldürdüm. Teke tek kalırsak anca çıkar. Biri daha ölsün. Ben değil. Ah, savaş çıktı. Ha, o kadar drone sesi, ayak sesi geliyor da bir olay yok. O da şu an apartmanın, evin içinde bir yerde dolaşıyor şerefsiz. Çık lan, bekliyorum. Ben noob'um yani şu anda atak yapacak durumda değilim. Yeterince atak yaptım. Boyumdan büyük işlere kalkıştım, öldürdüm adamları. Yanında silah mı var lan? Büyük ihtimal öleceğim de o kadar pusmaya. En azından bir şans ikisi denk gelsin birbiriyle kapışsın da teke tek kalayım. Aha vallahi tek.
Two enemies remaining.
Öldürdüm.
One enemy remaining.
Lan benim bir düşmanım varmış. Lan bölge geldi. Ben de sandım benimle beraber bir kişi var. Birini öldürdüm diye nasıl mutlu olduydum. Aa! Aa! Ölüyor. <laughs> Tamam öldüm. Adam gelmeden ölüyor. Önce adam öldü, ben <laughs> adam benden önce öldü, ben kazandım. Oh. İşte bu ya. Adam bak geliyor geliyor beni arıyor hala. Bulamadı. Ben çıkar mıyım tabii, noob'um yani.
An impressive performance. Thank you in advance for your participation.
Sonuçta iki üç kişiye saldırdık. Sondan üçüncüyü headshot çaktık. Ya sondan ikinci headshot çaktık. Diğerinde en azından kaçarak da olsa kazandık. İşte bir S T. Ben bunu hak ettim bence. Çok hak ettim.